Canlarım selamlar, hepiniz hoş geldiniz. A Y T Fizik kampımızın tamı tamına seksen dokuzuncu gününe geldik. Arkadaşlar dile kolay, seksen dokuz gündür emek veriyoruz ama sınavda emeğimizin karşılığını alacağız. Şimdi bugün soru bankamızdan süper iletkenler ve nanoteknoloji ile ilgili test üçün çözümlerini yapacağız. Ben hazırım, sen de hazırsan birinci sorumuzla dersimize başlayalım. Süper iletken madde kullanılarak aşağıdaki sistemlerden hangisi üretilemez? Süper iletken ne demek? Belirli bir kritik sıcaklık ve onun alt değerlerinde akıma karşı direnci sıfır olan, yani direnç göstermeyen malzemelere biz süper iletken diyoruz. Mesela buradaki B maddesini inceleyelim. Sıcaklık buradayken direnci işte bu kadar olmuş. Sıcaklık biraz azalmış, direnci azalmış. Sıcaklığı ne kadar azaltırsak azaltalım direnci hiçbir zaman sıfır olmamış. Hep bir direnci var. Dolayısıyla biz buna süper iletken diyemiyoruz. Ancak A maddesini incelediğimizde sıcaklık azalırken direnç azalmış, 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 azalmış ve belirli bir sıcaklık, kritik sıcaklık dediğimiz sıcaklıktan sonra direnç sıfır olmuş. Yani direnç göstermiyor. İşte biz buna süper iletken diyoruz. Yüksek manyetik alan üreten sistemler süper iletkenlerden faydalanılıyor. Mesela M R cihazları, parçacık hızlandırıcılar ya da maglev trenlerinde yüksek manyetik alan kullanılıyor ve süper iletkenlerden faydalanılıyor. Daha verimli bir elektrik iletim hattı. Bak, verim kelimesini duyduğun anda zaten süper iletken demek akıma karşı sıfır direnç. Yani kayıp yok. Dolayısıyla daha verimli iletim hatları oluşturulabilir. Yüksek ısı yayan elektrikli ısıtıcı. Bu süper iletkenin mantığına yüzde yüz terstir. Çünkü yüksek ısı yayan elektrikli ısıtıcı demek, bu ısıtıcının içerisinde bir tane rezistans var, yani bir direnç var ve akım geçerken bu direnç ısınıyor. Isındığı için etrafına ısı yayıyor. Yani akıma karşı bir direnç gösterdiği için etrafına ısı yayıyor. Oysa süper iletken akıma karşı sıfır direnç gösteriyor. Direnç göstermiyor. Yani biz süper iletken kullanarak bunu ne yapamayız? Yapamayız. Daha hızlı işlem yapan hesap makinesi, daha hızlı hareket eden tren, maglev treni ya da kuantum bilgisayarlar, çok daha hızlı çalışan sistemler dediği zaman süper iletkenlere uygun tabii ki, ama C şıkkı uygun değil. Bir maddenin üç nokta üç Kelvin sıcaklıkta süper iletken davranışı gösterdiği bilindiğine göre sıcaklıklarından hangilerinde de süper iletken davranışı gösteriyor olabilir? Şimdi süper iletkenlik kritik sıcaklık ve onun alt değerlerinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla biz kritik sıcaklığının kaç olduğunu bilmiyoruz ki. Yani burada üç nokta üç Kelvin dediği şey kritik sıcaklık değil. Onun alt değeri olabilir. Yani normalde bu madde dört nokta beş Kelvin sıcaklığındayken kritik sıcaklık ve bunun alt değerlerinde de süper iletken gösteriyor olabilir. Yani bu madde diyelim buradaki A maddesi ve buradaki T değeri de dört nokta beş Kelvin. Bu şu demek. dört nokta beş Kelvin ve onun alt değerlerinde süper iletken. Mesela üç nokta üç. Evet, üç nokta üç diyelim burada. Evet, süper iletken. üç nokta iki diyelim ki burada süper iletken.
üç nokta dört, üç nokta dört diyelim ki işte şurada süper iletken. dört Kelvin sonuçta dört buçuğun altında mı? Evet. dört buçuk ve alt değerlerinde süper iletken olabilir bu madde. Yani bunların hepsi olabilir. Yani sorunun çıkış noktası şu. Soru bize eğer bir maddenin kritik sıcaklığı üç nokta üç deseydi o zaman biz diyecektik ki üç nokta üçün üzeri olamaz. Yani buradaki dört olamaz, üç nokta dört olamaz. üç nokta üç ve onun alt değerleri olur diyecektik. Ama bize öyle bir şey demiyor. Sadece diyor ki üç nokta üç Kelvin'de süper iletken diyor. E bu maddenin kritik sıcaklığı dört nokta beş ise dört nokta beşin alt değerleri olan üç nokta üç, üç nokta iki, üç nokta dört ya da dört. Bunların hepsinde süper iletken olabilir. Soru da olabilir sorusu. O yüzden cevabımız E şıkkı. Süper iletken maddelerle ilgili olarak verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Her madde uygun koşullarda süper iletken olabilir diyor. Hayır. Her madde süper iletken olamıyor. Yani normal oda şartlarında çok iyi bir iletken olan altın süper iletken özelliği kazanamıyor. Yani her madde düşük sıcaklıklarda süper iletken olur, akıma karşı direnç göstermez diye bir şey söyleyemeyiz. Mesela bakın, direncin sıcaklığa bağlı grafiğinde bazı maddeler bu şekilde davranırken yani hiçbir şekilde süper iletken olmuyor ama bazı maddeler bu şekilde davranıyor. Yani belirli bir sıcaklıktan sonra direnci sıfır oluyor. İşte A maddesi süper iletkendir ama B maddesi süper iletken değildir. Demek ki her madde süper iletken olmuyor. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Maddeler yalnızca bir sıcaklıkta yani kritik sıcaklıkta süper iletkenlik gösterir diyor. Hayır, kritik sıcaklık ve onun alt değerlerinde de süper iletkenlik gösteriyor. Mesela diyelim ki burası üç nokta dört Kelvin ise üç Kelvin, iki nokta beş Kelvin gibi alt değerlerde de süper iletkenlik gösteriyor. Yani sadece bu değerde süper iletkenlik göstermiyor. O yüzden bu yanlış. Süper iletken maddeler manyetik alanı dışlarlar. Yani içerisine girmesine izin vermezler. Bu da doğru. Manyetik alanı iterler arkadaşlar. Yani mesela bizim burada bir tane süper iletken malzememiz olsun. Manyetik alan çizgisi gelir, süper iletkenin içerisinden geçemez. Onun etrafından bu şekilde yoluna devam eder. Yani süper iletkenler manyetik alanı dışarılarlar, sevmezler. Onları ne yaparlar? İterler. O yüzden bu bilgi doğru. Cevabımız yalnız üç, C şıkkı. Aşağıda verilen ürünlerden hangisi nanoteknolojik ürünler arasında yer almaz? Nanometre nedir? on üzeri eksi dokuz metre. Yani bir metreyi on üzeri dokuz tane sıfıra bölüyorsunuz ve nanometre dediğimiz boyutu bulmuş oluyorsunuz. İnanılmaz küçük bir boyut. Yani atomik düzeyde yapılan çalışmalar neticesinde ıslanmayan kumaşlar, leke tutmayan kumaşlar, yeni nesil yapıştırıcılar, sürtünmesi azaltılmış yüzeyler. Yani düşünün, o kadar küçük bir pürüz var ki bir metrenin on üzeri dokuza bölünmüş hali kadar küçük bir pürüz var. Yani bunu gözle görmen imkansız.
Nanoteknolojik ürünler mesela ikiye ayrılmış ama sen bakıyorsun tek parça gibi görünüyor. Yani ortadan ayırdığında ayrılıyor ama birleştirdiğinde birleşim yeri dahi görünmüyor. Çizgi dahi görünmüyor. Tek parça gibi görünüyor. Sürtünmesi inanılmaz azaltılmış yüzeyler nanoteknolojik çalışmalarla yapılabiliyor. Katlanabilir ekranlar yapılabiliyor ama L E D teknolojisi yarı iletkendir. Yani nanoteknolojiyle alakası yok. Cevabımız C şıkkı. Richard Feynman bin dokuz yüz elli dokuz yılında yaptığı bilimsel bir konuşmada her şey küçük bir ölçekte yönlendirilip denetlenebilir. Üzerinde yazılar olan sayfa yirmi beş bin kez küçültüldüğünde üzerindeki yazılar mikroskopla okunabilir. Ya da toplu iğnenin topuzunun üzerine çok küçük yazılar yazılabilir. Yani küçük boyutlardan bahsediyor. Nano boyutlardan. Yukarıdaki bilgi paragrafında bahsedilen Richard Feynman'ın fikri hangi bilimsel alanın doğmasının temellerini oluşturmuştur? Tabii ki de nanobilim, nanoteknoloji. Çünkü bir nanometre bir metrenin on üzeri eksi dokuz katı. Yani bir metreyi on üzeri dokuza böldüğümüzde elde ettiğimiz boyuta biz bir nanometre diyoruz. Ve buradan dolayı da cevap B şıkkı olarak bulunuyor. Aşağıda verilen alanlardan hangisi lazer ışınlarının kullanım alanlarına örnek olarak gösterilemez? Savunma sanayinde kullanılır, tıpta kullanılır. Yani göz çizdirme diyoruz, lazerle taş kırma diyoruz. C D ve D V D okuyucu sistemlerinde yine lazerle yazılıyor bilgiler. Gastronomiyle ne alakası var? Yani aşçılıkla falan ne alakası var? Ben gastronomi deyince aklıma acıkmak geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Lazer gelmiyor yani. Güzellik teknolojisinde de yine lazer operasyonları var arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. K L M maddelerinin dirençlerinin sıcaklıklarına bağlı değişim grafiği veriliyor. Buna göre K L M maddelerinden hangileri süper iletken madde olabilir? Süper iletken ne demek? Belirli bir sıcaklık ve onun alt değerlerinde akıma karşı sıfır direnç göstermesi. Şimdi buradaki L maddesini incelediğimde sıcaklığı ne kadar azaltırsak azaltalım direnç sıfır oluyor mu? Olmuyor. O zaman L maddesi süper iletken olamaz. Şimdi K maddesine baktığımda sıcaklığı azaltıyorum. Direnç sabit oluyor, sabit oluyor ve sıcaklık azalmaya devam ettiğinde de direnç azalıyor, azalıyor ama direnç hiçbir zaman sıfır olmuyor. O zaman K maddesi de süper iletken olamaz. Ancak M maddesine bakıyorum. Sıcaklık azaldığında direnç azalıyor, sıcaklık azaldığında direnç azalıyor ve belirli bir değerden sonra işte buna kritik sıcaklık diyoruz. Kritik sıcaklıkta direnç sıfır oluyor. Ve kritik sıcaklığın alt değerlerinde de direnç sıfır oluyor. İşte M maddesi nedir? Süper iletkendir, diğerleri değil. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi lazer ışınlarının özellikleri arasında yer almaz diyor. Dalga boyları eşit olan fotonlardan oluşur. Kesinlikle doğru. Lazer ışınları tek renklidir. Enerjileri, dalga boyları, frekansları aynı olan fotonlardan oluştukları için fazla dağılmadan uzak mesafelere gidebiliyor.
Elektromanyetik spektrumun görünür bölgesinde bulunurlar. Zaten görünür bölgede olmasaydı biz lazer ışığını göremezdik ama lazer ışığını biz görebiliyoruz. Demek ki görünür bölgede doğru. Sis ve yağmur gibi hava koşullarından etkilenmez diyor. Lazer ışığı hava koşullarından etkileniyor. Yani bu yanlış. Mesafe ölçümlerinde kullanılabilir diyor lazer ışınları. Yani bir yerin alanını bulurken veya mesafesini ölçerken kullanılabiliyor. Çok daha böyle sıfır hataya yakın sonuçlar elde edebiliyoruz. Delme, kesme ve benzeri işlemler için de lazer ışığı kullanılıyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Ve geldik bu testin son sorusuna. Bu soruyu ayrıca dikkatli dinlemenizi istiyorum. Hem Ö S Y M tadında bir soru hem de bu soru üzerinden lazer ışınlarını özetleyeceğim. Hadi başlayalım. Uyarılmış atomlar fotonlar kullanılarak uyarılmaya devam edildiğinde uyarılma seviyesindeki elektron yoğunluğu artar. Yani buradaki elektronların sayısı arttığında biz buna tersine birikim diyoruz. Daha sonra atoma uyarılma enerjisine sahip fotonlar gönderilmeye devam edilirse uyarılma seviyesindeki elektronlar temel hale dönmeye zorlanır. Bak bu ifade de çok önemli. Birazdan ne demek istediğini anlatacağım. Böylece lazer ışınları elde edilir. Yayınlanan fotonların enerjisi E olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi biz atom modellerinde bir atoma dışarıdan enerji vererek onu uyarabiliyorduk. İşte elektron göndererek ya da foton göndererek temel haldeki elektronları üst yörüngeye çıkarıyoruz. Buna uyarılma diyoruz. Şimdi uyarılan elektronlar tekrar kendiliğinden temel hale dönüyordu. Çok kısa bir süre içerisinde. Hani hidrojen için on üzeri eksi sekiz saniye içerisinde tekrar temel hale döner demiştik. Ve bunlar temel hale dönerken bir ışıma yapıyorlar. Biz buna kendiliğinden emisyon demiştik. Ancak burada üst yörüngede biriken, tersine biriken elektronları aşağı döndürmeye biz zorluyoruz. Yani dışarıdan zorla onları aşağı indirmeye çalışıyoruz. İşte buna uyarılmış emisyon deniyor. Yani lazer ışığı kendiliğinden emisyonla elde edilmez. Uyarılmış emisyonla elde edilir. Birinci olay bu. Şimdi yayınlanan fotonların enerjisi E olduğuna göre diyor. Bunların enerjisi E ise bu şu demek. Buradaki elektron temel hale dönerken aradaki fark kadar enerjiye sahip fotonlar yayınlıyor. Yani buranın enerjisine E iki dersem, buranın enerjisine de E bir dersem, E iki ile E birin farkı ne kadarsa işte bu kadar enerjiye sahip fotonlar yayınlıyor. Soru da bize bunun E olduğunu söylüyor. Bunların farkı demek ki E. Şimdi gelen fotonların frekansı ile yayınlanan fotonların frekansı eşittir. Şimdi uyarılmış emisyonda şöyle bir şey var. Bizim buradaki elektronları temel hale dönmeye zorlamak için gönderdiğimiz fotonların enerjisi herhangi bir değere sahip olamaz. Bu aradaki fark kadar olur. Yani ne kadar? E kadar olur. Yani sen buraya iki E ya da üç E enerjili fotonlar gönderdiğinde buradaki elektronlar etkilenip aşağı düşmüyor.
Aradaki fark kadar enerjili foton göndermen gerekiyor. Yani rastgele bir foton gönderemezsin. Enerjisi E olan foton göndermen lazım. Neden? Çünkü E iki ve E birin farkı ne kadar ise sen o kadar enerjiye sahip fotonlar gönderiyorsun. Bu iki tane foton geliyor. Buradaki iki tane elektronu tabiri caizse rüzgarıyla etkiliyor. Bunlar aşağı iniyor. Bu iki tane elektron aşağı inerken iki tane foton yayınlıyor. İşte bunları yayınlıyor. Yayınladıkları fotonların enerjisi de E iki eksi E bir kadar. Yani bunun enerjisi E kadar, bunun enerjisi E kadar. Bizim burada gönderdiğimiz fotonlar soğurulmuyor. Biz sadece oradan geçerken rüzgarımızla birilerini düşürüyoruz. Öyle düşünün. Onları etkiliyoruz yani. Dolayısıyla biz aslında yolumuza devam ediyoruz. Bunlar bizim gönderdiğimiz fotonlar. Bunlar da bizden etkilenip aşağı atlayan elektronların yaydığı fotonlar. Yani ben iki tane gönderdim, bir anda dört tane foton oldu. Böyle sayıları artıyor. dört tane gönderiyorum, sekiz oluyor. sekiz on altı oluyor. Böyle katlana katlana. Hepsinin enerjisi E olan, dikkat edin, hepsinin enerjisi aynı. E fotonun enerjisi de zaten H çarpı F ya da H C bölü lambdadır. Enerjileri aynı demek. Dalga boyları aynı demek. Frekansları aynı demek. Yani dalga boyları aynı olan, frekansları aynı olan, enerjileri aynı olan fotonlar elde ediyoruz. Bu da lazer ışığının tek renkli olmasını sağlıyor. İşte diyor ki gelen fotonların frekansı yayınlanan fotonların frekansına eşittir. Gelen fotonun enerjisi ile yayınlanan fotonun enerjisi eşit değil mi? Enerji eşitse zaten frekans da eşit. Dolayısıyla bu doğru. Atomlar E enerjili fotonla uyarılmıştır diyor. Şimdi buradaki elektronların yukarı çıkması için elektrona gönderilen fotonun enerjisi E'ye kadar olmalı. Çünkü buradan buraya çıkmanın bedeli ne kadar? E kadar. E kadar enerjili foton gönderirsen bu elektronu buradan buraya çıkartırsın. Sonrasında uyarılan elektronu da aşağı indirmek için yine E kadar enerjili foton göndermen lazım. Yani bu da doğru. Gelen fotonların sayısı arttırılırsa oluşan lazer ışını fotonlarının enerjisi artar. Fotonun enerjisi sayısıyla alakalı değildir. Bir fotonun enerjisi frekansına bağlıdır ya da dalga boyuna bağlıdır. Dolayısıyla bizim frekansımız ve dalga boyumuz değişmiyor. Yani sen buraya iki tane değil iki yüz tane foton gönderirsen iki yüz tane elektronu aşağı düşürürsün. Oradan da iki yüz tane foton oluşur. iki yüz de sen gelmiştin. Etti sana dört yüz tane foton. Ama her bir fotonun enerjisi hala aynı. Yani sayıları ne kadar artarsa artsın bir tane fotonun enerjisi değişmedi. Yani artar ifadesi burada yanlış. Cevabımız bir ve iki, D şıkkı oldu. Ve geldik bu testin de sonuna. Bir sonraki testte görüşene dek kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.